Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile Ayşo kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aşkım aşkım sen de hoş geldin ama sen söze başlamadan önce ben kankilere içeriğimizi açıklayayım. Kankiler, bugünkü içeriğimiz Geblo'nun annesi onların yöresel bir yemeğini yapmış ve GEBLO Reis bu yemeğe bayılır. Adı da kutlik. Ben de ona dedim ki bu kutlikleri yemeyeceksin. Sebebini sen açıklamak ister misin hayatım?
Arkadaşlar bana kutluyu yemeyeceksin dedi, videoda yiyeceksin dedi. Ama nasıl yiyeceğim dedi. Ben her vurduğumda bir ısırık alacaksın. Eğer ki ben seni çok vurursam ve o kutlikler biterse, annenin yapmış olduğu yöresel yemek biterse bana para yollayacaksın dedi. Şimdi aşkım aşkım yemek önümde buz gibi oldu.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Gözünü seveyim, senin şu an yaptığın ayıp değil mi?
Ayıp ama ya.
Bir kankileri kutliği bir göster bakayım önce nasıl bir şey tanıt.
Ya arkadaşlar bu bizim yöresel yemeğimiz ve ben bunun hastasıyım.
Hastasıyız dede.
Şu an dışarıdan bakıldığı zaman pek bir şeye benzemiyor ama içli köftenin aynısı gibi ama farklı ya. Tat olarak da farklı. İçli köftenin şekil anlamında da farklı. Sadece içine giren malzeme olarak pirinç konuyor. Buna da pirinç konuyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şu an öyle güzel kokuyor ki, öyle güzel tadı var ki arkadaşlar bunun ve soğuk yenmemesi gerekiyor. Hava buz gibi, büyük ihtimal bu soğudu aşkım aşkım. Hadi artık başlat videoyu da. Sen vurdukça ben de şunu yiyeyim de.
Bana kaç para atacağını söylemedin.
Kaç para atacağım canım?
1000.
Ne bini lan? <laughs> Ya dalga mı geçiyorsun gözünü seveyim, ne bini ya?
Peki bana şunu söyle. Kutlik senin için değerli bir yemek değil mi?
Değerli bir yemek tabii canım. Bu zamana kadar 27 yaşındayım arkadaşlar.
Çok sevdiğim bir yemek.
En sevdiğim yiyecek türü bu. Önüme kebaplar, dürümler, pizzalar, hamburgerler getirin. Ben bunu tercih ederim.
O zaman bunun da değeri 1000 TL bile az, 2000 mi olsa ki?
Yok. Ya saçma sapan konuşma reis ya. Hadi arkadaşlar arkanıza yaslanın.
O zaman 1000 TL VS'mize geçelim kankiler.
Ya VS haritasını da sen belirledin anasını satayım.
Çok da uzat.
Bana bıraksaydın bari o zaman 1000 TL olsun.
Ama ikimize de uygun aşkım lütfen.
Aşkım 200 lira yollarım, daha da yollamam.
Param yok, param yok.
1000 TL çok uzatma. Kankiler videomuza şu an bir like attınız. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açtınız. Şimdi GEBLO Reis'in 1000 TL'sini almak için VS'mize geçelim.
Haydi geçelim kankiler. Ya şimdi arkadaşlar benim ben şuraya ölmem gerekiyor ama bir yandan da ölmemem gerekiyor. Yine garip bir içerik. Yine benim acı dolu serüvenim başladı. Önümde yemek var. Ayşo gel beni vur bari ha.
Vurayım mı?
<laughs> Vurma aslında. Neyse ya, bu zaten soğudu arkadaşlar. Ben giderim evde sıcak sıcak da yerim. Anam daha çok yapmıştır.
Yok, yiyemezsin.
Bu arada VS haritası güzelmiş lan. Kısa, küçük ve... O!
Anam çok korktum ya.
Yedin o kutli aşkım, benim yerime de ya. Afiyet olsun, bal şeker olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayşo dur vurma, gözünü seveyim.
Bir ısırık alıyorsun bırakıyorsun. Daha fazlasını almak yemek yok.
Şöyle İçinde göstereyim size. Ay dur bu sayılmaz, vallahi sayılmaz.
Hatta ikinci ısırığı da al aşkım.
Vallahi yemem. Yerim de yani şimdi yemem. Ben para mı yollayacağım sana ya durduk yere?
Bu sayılmaz, ona bakarsan ağzındakini bitirmeden sen oynarken sayılıyor, ben oynarken mi sayılmıyor?
Şu robot gibi konuşma. Şu anda öyle böyle güzel bir an yaşıyoruz ki.
<laughs>
Hah.
Ulan!
Bir de drop shot atıyor ya bana.
Var ya, tahmin etmedin değil mi? M4'e geçeceğim. Dur şansı.
Abi çok lezzetli bir şey. Ayşe vur artık beni.
Vur artık beni mi? Terminator gibi oynuyor, ondan sonra vur artık beni diyor.
Ben burada kalırım aga.
E neredesin ki? Görmüyorum seni. Bu aralardan birine girdi büyük.
Sen neredesin?
Beri bak beri beri.
De.
<laughs>
Ay buraya düştüm. Ay <laughs> ne olursun vurma.
Sen canım bir de tek yumruğa nasıl ölmedin sen ya?
İşte buna ilahi adalet derler. Bilmem bilir misin?
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
Vur, sakın vurma. Sakın.
Tam vurmuyorum.
<laughs>
Al.
Ne kadar komik.
Yavrum sen nasıl bir şeysin? Ben seni bu saatten sonra beklersem bak 2 olsun. Asla beklemeyeceğim kankiler, gördünüz. Kendisi vurdu.
Abi çok lezzetli bir şey arkadaşlar bu ya. Size tarifini söylerim.
Selam aleyküm.
Ananıza söyleyin yapsın derken.
Hadi bir daha. Kaç tane kutlik vardı bu arada?
Bilmiyorum reis. Bilmiyorum. Böyle bir tat olamaz abicim ya. Ayşe vur beni. Ben sana 2000 lira da yollayayım. Vur beni Ayşe.
Gel o zaman vurayım seni. Ba.
O kadar da değil. O kadar değil hocam.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Dibinde bomba mı patladı, bana mı öyle geldi?
Canım bir inşallah gelmez ya. <laughs> Ey çocuğum.
Ya. Aşkım. Seni ağlattım şimdi bak. İyi seyret. Seni ağlatmamı seyret.
Oğlum ağlattın lan beni.
Ey çocuğum, ey çocuğum, ey çocuğum.
Hayır dur.
<laughs> Anne dur. Canım bir. <laughs>
<laughs> Sen var ya sen. Seni şu saatten sonra benim elimden kim alacak?
Ayşe bu arada sen Zonguldaklısın ya, bizim yöresel yemeklerimizi fazla bilmezsin. Anneme söyle de sana bu kutluğun tarifini versin.
Sana kuttik muttik yok, yapmayacağım.
Abi böyle leziz bir şey yok ya arkadaşlar. Ciddi söylüyorum size. Hani abartmıyorum. Bazen hani video diye espri olsun diye abarttığım şeyler olabilir ama bunu cidden abartmıyorum.
Ulan var ya. O kutliği sana... Gel gel gel. Ha, bak. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Hem zalim hem hain domdomsun. İsimlerini var ya, daha önce koyduğum isim de dahil olmak üzere öyle bir hak ediyorsun ki. Beni şu an sinir krizi geçirttirdin. Gel buraya.
Aa canım bir kaldı, gelme. Sen var ya yumruğa geleceğiz sandım.
Ye.
Tamam dur reis, vurma da yiyeyim.
Hadi. Ben duracağım mı bu saatten sonra? Durmam. Yemin olsun durmam kankiler.
Sen var o 1000 lirayı unut, ben sana diyeyim. Arkadaşlar son bir lokma bırakacağım. O lokmayı yemeyeceğim. Elço Reis'e beni vuramayacak. Ve o 1000 lirayı vermeyeceğim Elço'ya. Hadi hadi.
Sen o kadar emin olma. Kaç lokman kaldı?
Anasını satayım.
Hadi. Hadi bakalım.
Ne oluyor lan? Rakamın ikincinin yarısı bitti. Oğlum ben bambaşka bir deryaya gittim ya şu anda. Ben var ya ben.
Dertler derya olmuş.
Şu an arkadaşlar dünyanın en mutlu insanı olabilirim. Nasıl lan?
Göz olduk yar seninle. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. <laughs> Aşkım yiyor musun bu arada?
Yiyorum ben ya.
O evet.
Allah Allah. Bu arada son bir tane kaldı reis, ben sana diyeyim. Ona göre oyna.
Zınk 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 zınk. Gel, neredesin? Oyna.
Bitsin artık mermi. Lan ben
Nasıl? Bak bu, bak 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 bak. Çocuk o yumruğu alır. <laughs>
canım bir inşallah oynamaz, yumruk atmaz bana.
Sen var ya, can doluyor ki burada, dolmuyor mu?
Arkadaşlar çok basit ya. Yani ben bu kadar basit olacağını sanmamıştım.
O yüzden mi? O yüzden mi yedin bu kadar basit de?
Daha iki tane yedim. Bir tane daha var reis. O bir taneyi de yedim de bana. 1000 lira mı kazanıyorsun? 100 lira mı kazanıyorsun? Sen bu gidişle 1 lira bile kazanamayacaksın. <laughs>
Sen bu kadar büyük konuşma. Daha çok dakikam var. Uzun bir harita seçtim. Ya yanıyorum ya.
Yanıyor. Sakin ol.
<laughs> Yanıyorum ya. Allah kahretsin. Aşkım. Face to face yumruk. Canım az. Kabul mü değil mi?
Yok değil. Kabul lan, gel gel gel.
Neredesin? Bak canı neredesin?
Hadi.
Ama dur dur, görmüyorum seni. Aşkım ama canımı azaltıp gelirsen seni var ya elek gibi ezerim. Niye gelmedin?
Ya. <laughs>
Sen böylesin işte. Gel hadi gel hadi, canımız full.
Ateş ediyor, niye gelmedin diyor.
Gel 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 gel.
Ama hadi full gel lan. Gel.
Dur bekle bak, hiç silahla ateş etmek yok, kabul mü?
Kabul.
Gel. Bak ama
<laughs>
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
sen nasıl bir şeysin? Yalancı mısın sen? Bu saatten sonra sana acırsam. Bak acırsam içiyorsun.
<laughs> Yeleğin bir seviye kıpkırmızı. Geldin geldim. Allah'ım inşallah gelmez ya. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Nerede ya bu kız? Allah.
Sen bak benimle oyun oynuyorsun.
Gel.
Hadi.
Eşeklik yaptım şu anda, farkındayım. Sen ne yapıyorsun lan öyle? <laughs> Tamam. Yiyeceğimi sandın değil mi? Daha yemeyeceğim. Vurduktan sonra yiyeceğim. Oğlum çok lezzetli ya. Ecu, ben bana kendimden geçtim lan. Niye böyle oldu? Açım diyedir herhalde.
Kaç tane kaldı? Bitti. Oğlum molotof atıyordum. Sen yerken nasıl oynayabiliyorsun? Demek oynayabiliyormuşsun.
Ecu, son kutlikten bir tane ısırdım. Yani iki ısırıklık hakkı var. İki kill daha alırsam.
İki sayı daha alırsam alırım ki çok rahat çok.
Benim birazcık da arkadaşlar sakin oynamam lazım.
Gel buraya.
Şöyle şurayı kapatsam.
Saklanarak demek istedi yani.
Burayı da kapatsam. Tamam, buraya gelemez. Kapatırsam kapatamadım. <laughs> Buradan bakıyorum.
Aşkım son duanı et.
<laughs> Yanıyorum.
Yandın ki.
Canım bir yanıyorum. Gelmez inşallah. Allah'ım ne olur gelmesin.
Sen yanmadın mı?
Ulan canım bir gel bana lan şu.
O zaman yanmadıysan şimdi yandırayım. Haydi.
Ulan yanıyorum Ayşo, ne yapıyorsun?
Yanmıyor mu?
Ayşo yapma ya.
Aa!
Ulan canım bir kaldı ya.
Sen bu kadar büyük konuşmayacaktın.
Ulan yanıyorum Ayşo.
Nasıl ölmüyorsun, bombalarda atmışım ben oraya.
Allah'ım. <laughs> Ne oluyor?
Abi bu nasıl bir yer?
Ayşo ölüyorum.
Lan Başlarım böyle işe, dalacağım şimdi buraya.
Evet öldüm, canım bir kaldı.
Orada saklanacak neresi var lan bu kadar?
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim.
Bomba... Lan! Oradan çıkıldığını bilmiyordum biliyorum. Sen yandın ki. Şimdi ben oradan gelmeyeceğim mi? He?
Gel. Var ya. Oy!
Hadi bakalım.
Tamam dur Ayşe dur.
Hadi bakalım. Durursam ne olsun?
Saymam ki. Vallahi saymam.
O ne saymam ya, sen beni vururken bir şey yok.
Hayır canım yani yemek yerken.
Umurumda, yanarsan kili sayarım.
Şu an canım bir ya. Of! <laughs>
Nasıl? <laughs> Sen pusarak oynamaya devam et reis. Ben rush yaparım. Anladın mı? Ben rushçı insanım.
Bu arada son iki ısırıklık hakkım kaldı ha.
Sen yine saklanıyor musun? Aklımı çıkarttı.
Oy! İyi döndün ha gülüm. Az kaldı öleyordum.
Aşkım sen öldün çık. 5 dakikada bir kill mi? <laughs> Çok rahat.
Ben şakada belki çok Murat.
Neredesin? Gene hangi deliğe saklandı?
Oy!
HS gitti. HS gitti.
Canım bir kaldı.
İşte bu. İşte Ayşo Reis böyle kazanır. Bu saatten sonra bu.
Kazanmadık ki. Vallahi kazanmadınız. Daha bir ısırıklık da hakkım var.
Nasıl? 2 sayı aldım ya.
Tamam aşkım. İki ısırıklık bitiremedim demek ki.
Bir sayı daha alırız. Sen rahat olsana. Kusmadığın sürece öldün aşkım, haberin olsun da.
Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Sanıyorsam son bir ısırıklık hakkım kaldı. Birazcık daha dikkatli oynamam lazım. Çok güzelsin.
Ya canın kaç ya.
Canım var ya bir üflesin öleceğim.
Bak nasıl kaçıyor var ya. Görüyorum seni arkadan kaçarken.
Of.
Anca kaçarak oynarsın hayatım.
Burada hafiften böyle acılı yapmış anacığım, ellerine sağlık.
Ellerine kollarına sağlık. Afiyet bal şeker olsun hayatım.
Bu arada bitmedi. Vallahi bitmedi yine. Haberin olsun da.
Nasıl? Küçük ısırık al. Nasıl bitmedi?
Küçük ısırık aldım. Vallahi küçük ısırık aldım. Arkada daha var.
Ya bak, bit bit yersen bitmez tabii. Aha, bir sayı daha geldi bana. <laughs> Şu an bitmesi lazım artık.
<laughs>
Beni delirtme.
Molotofa düştüm enayi gibi ya.
Bitti mi?
Enayi gibi molotofa düştüm. Bitti reis, eline sağlık.
Yemin et, VS'ye devam et. Yine de e-sporculuğumu kanıtlamak isterim.
Vallahi bütün moralim bozuldu ha. Vur artık vur.
İşte böyle kanıtlarım e-sporculuğumu. Gel, oyna.
Abi nasıl ya ama arkadaşlar molotofa nasıl düştüm ben ya?
Oyna.
Ağlama hadi oyna.
Öyle bir keyfim yerine geldi ki sana anlatamam.
Benim var bütün keyfim kaçtı.
Neymiş? Basit oyuncuymuşum ben. Kendini mi yaktın?
Hadi raşla. Hadi raşlasana, niye raşlamıyor?
Rushlıyorum zaten. Aa, zaten
Yoksa Ayşe Hanım korkarak mı oynuyordu? Oha mermi bitti.
ben korkmam, gel. Sen korkuyorsun, gel.
Oh be! Duramadım ya. <laughs> Bu hareketlere bak. <laughs> Evet.
Orada biraz yansaydın yumruk deneyecektim de. O yumruğu da atarım ki ben 3 dakikada.
Sen bana 3 dakikada yumruk at. Sana 2000 lira yollamayan Geblo adam değil bak, sana yemin ediyorum.
Sen ne diyorsun ya? İddia büyüdü arkadaşlar. Şu saatten sonra beni tutmayın.
Tava bile atsan kabulüm yani. Tavaya bile kabul. Yani atamaz arkadaşlar.
Canın dolunca haber ver ama.
Tamam canım full canım.
Uzak oynayacaksın değil mi?
Aşkım istediğim gibi oynarım. Allah Allah. Nasıl lan?
Ne? Bak hemen silah çekiyor.
Lan ne yapacağım?
Niye silah çekiyorsun?
Sen iyi misin? Ne yapacağım? Atmayı mı bekleyeceğim seni?
Ya sadece yumruk gel. Sadece yumruk tava gel. Hadi hadi.
Yok öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya var işte. Sen böyle silah çekersen ben nasıl yumruk atabilirim?
Ya maksat zaten öyle atmak.
Neredesin?
Ben nasıl sana atıyorum?
Gel. Canın az.
Hadi bakalım. Bu tavayı da ye kafana. Sakin ol. Otur oturduğun yerde reis.
Bana böyle laflar etme.
Hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bak sinirlenmeye başlıyorum.
Allah molotof attı, yanıyorum ya. Yapma ya.
Şimdi yanıyorsundur inşallah.
Sana bir şey diyeyim mi? Yandım. Harbi canım bir şu anda.
Gel.
<laughs> Lan şu ya. Oyun biter ve 40 sayı alırım.
Bak aşkım. Ama şu bak tableti yumruklatıyorsun bana ya. Çık lan onun kutunun arkasından.
Daha 1,5 dakikam da vardı. Ve Ayşo Reis tava atamadığı için ben ne dedim? Tava atarsan dedim 1000 liranı 2000 lira yaparım. Tava atamazsan dedim o 1000 liranı silerim dedim.
Yok ya. Allah Allah.
Kadar.
Sen bana 3 dakikada yumruk at. Sana 2000 lira yollamayan Geblo adam değil bak, sana yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, kazanan yine ben oldum.
Sen öyle bir şey demedin. Sen öyle bir yavrum ya
O iddiayı hiçbir şekilde kabul etmeyecektin aşkım aşkım.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Geçmiş olsun ama eline koluna sağlık, güzel oynadın.
beni bir <laughs> ben bir konuş
Gel vlog reis. Evet arkadaşlar, yine güzel mücadele etti. Ben de kutlikleri yedim ama 1000 lira kazanacak yine Ayşo Reis işte açgözlülük yaptı, 2000 lira istedi ve 2000 liradan da oldu, 1000 liradan da oldu.
ben konuşabilir miyim?
Canı sağ olsun kankiler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya lan dur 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 dur.
Daha fazla.
Yavrum sen bak vallahi çok sinirliyim şu an. <laughs> Ağzından kötü bir şey çıkacak, sen manyaksın. Dedin ki bana eğer dedin 3 dakika içerisinde dedin yumruk atarsan dedin ki 1,5 dakikam daha vardı ama 40 sayıya ulaştın.
Niye, ne alakası var? Evet. Tamam.
Tamam buraya kadar okeyim. Ama atarsan 2000 yollayacak. Ama atmazsan 1000 TL'ni de atmam diye bir şey demedin.
Evet.
Doğru.
Dedim reis, kayıt var.
Kayıtta var. Tamam mı?
Editör kardeşim ben oraya koy o kaydı dedim ya.
Boş yapmayacağım. Kadar.
Sen bana 3 dakikada yumruk at. Sana 2000 lira yollamayan Geblo adam değil bak, sana yemin ediyorum.
Yok. Yok.
Dedim sen duymadın reis, duymadın.
Ben bu topa girmezdim. Abi öyle bir şey yok. Duymadım. İzlet bana.
<clears throat> Reis sen duymadın.
Yok. Yalan söylüyorsun şu an.
Ben niye yalan söyleyeyim reis?
Tam yemin et öyle bir şey dediğine.
Ya niye yemin ettim gülüm, oyun için yemin et, ayıp ediyorsun ha.
Tam öyle bir şey yok arkadaşlar. Vallahi demedi. Dedi ki eğer yumruk atarsan da 1000 TL'ni 2000 TL yapıp sana göndereceğim dedin.
Evet. Kankim sen bu videoyu beğendiysen like atmayı sakın unutma.
Ya yavrum.
Kanala abone olup bir de bildirimleri açarsan beni çok mutlu edersin. Neyse şuraya bir 100 lira yollayayım da Teselli ikramiyesi olsun.
Yavrum ben dilenci miyim? Bak çarpacağım. Ya ben çıkıyorum ya. Çekmiyorum seninle böyle bir şey ya. Vallahi başlayacağım ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptım reis. Vallahi şaka yaptım ya.
Ya git yapma şaka falan sen bana ya.
Tamam arkadaşlar. Ben Ayşe Reis'le daha sonrasında hesaplaşırım. 1000 lira değil de bir 150 lira falan yollarım.
İstemiyorum. İstemiyorum. Yalan söylediğin için istemiyorum.
Tamam böyle kankilere bir güle güle de bir dahaki videoda görüşürüz de yavrum. Videoyu kapatalım.
Kankiler vallahi şu an onun bu saçma sapan konuşmasına sinir oldum. Parasında falan da değilim. Hep yalan atıyor. Öyle dedim böyle demedin işte. Kankiler o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tartışmanın devamı gelmeli çünkü video sonrasında. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.